Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hoca. Yine güzel bir konuyla karşınızdayım. Önemli bir konuyla karşınızdayım. Zaman zaman bazı arkadaşlarımız talepte bulunmuştu. Ee, Cumhuriyet döneminde şiir anlayışları, şiir topluluklarında biz şiirlerin hangi gruba, hangi başlığa ait olduğunu tam anlayamıyoruz. Hocam burada nelere dikkat etmeliyiz? Bununla alakalı bir video hazırlar mısınız e, denmişti. E, ben de e, fırsat buldum ve size bu konuda faydalı olabilmek amacıyla bu videoyu hazırladım. Ki inşallah sizlere katkımız olur. E, Cumhuriyet dönemindeki şiir anlayışlarını, e, üniteleri belli bir sıra dahilinde e, başlıklandırdık. E, son müfredata uygun şekilde. Aynı zamanda e, şiir örneklerimiz var. Bu şiir örneklerine bakılarak yukarıdaki başlığa nasıl ulaşıyoruz? Kriterlerimiz neler olacak? Bunları ele alacağım. Zaman zaman videoyu durdurup e, verdiğim bilgileri not alabilirsiniz. Bunlar kesinlikle işimize yarayacaktır. E, başlığımıza dikkat. Bize verilen bir şiirin milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir olduğunu benim anlamam için acaba neye dikkat etmem lazım? Bir defa Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren dendiğinde bu, bunun özellikle yine milli edebiyat ile ne olması lazım? İlişkilendirilebilecek bir şiir metni olması lazım ki bu dönemde hatırlarsanız e, milliyetçilik e, duygusu, Türkçülük akımının etkisi söz konusuydu ve Milli Edebiyat döneminde özellikle Anadolu keşfedilmişti. Yine Milli Edebiyat döneminin olduğu dönemde biliyorsunuz savaşlar dönemiydi. En sonunda milli mücadeleyi verdik ve savaşı kazandık. Yeni e, bir devlet kurmuştuk. E, burada e, Milli Edebiyat zevk ve anlayışı süren şiirlerde E, dil bir defa ne olur arkadaşlar? Tabii ki de sade olacaktır. E, genelde hece ölçüsü vardır ama zaman zaman hece ölçüsü olmadan da e, bu ünitenin içine giren şiirlerimiz var. Peki hece ölçüsü yoksa acaba e, biz bu tür şiirleri neden bu gruba dahil edebiliriz? E, tabii ki de burada vatan sevgisi, e, işte ne bileyim e, özellikle milliyetçilik önemli işlenebilir. Bayrak sevgisi vesaire vardır ve genelde bir de nedir? Yurt güzellemeleri vardır. Yani özellikle bu dönemde, bu ünitede Anadolu manzaraları, Anadolu insanı ne yapacaktır? Şiirlerde yer alacaktır. Yine kabaca baktığımızda hece olur genelde. Hece olmayan örnekleri de vardır ama yine bu ünitede geçen, yani Milli Edebiyat zevk ve anlayışı sürdüren şiirlerde e, kafiye es geçilmez. Genelde kafiye nedir? Vardır. Peki hemen bakıyoruz. Bakın şu bölümde bu vatan toprağın kara bağrına derken mesela bu halk edebiyatı tarzına yazılmış ki milli edebiyatçılar halk edebiyatına örnek alabilirlerdi.
E, nazım birimi dörtlük gördüğünüz gibi. E, şöyle baktığımız zaman büyük ihtimalle burada hece ölçüsü de vardır. Sonlara baktığımız zaman bağrında, uğrunda duranlarındır, verenlerindir derken e, gördüğünüz gibi biçimsel kaygı da güdülmüş. Yani kafiye de var. E, içerik itibariyle baktığımızda bakın bu vatan toprağın kara bağrına derken bakın bir vatan sevgisi veya toprak sevgisi ne yapılmış, işlenmiş. E, diğer metne bakalım yine. E, bakın burada nazım birimi falan yok ama satır sonlarına dikkat edelim. E, kafiyeler var gördüğünüz gibi değil mi? E, yine hece sayısına baktığımız zaman Yağız atlar kişnedi yedi, meşin kırbaç on bir, şakladı on dört gibi. bir dakika e, dört, araba yedi, yerinde on, durakladı derken on dört. Yani hece ölçüsü de var. E, peki metnin içeriğine baktığımız zaman e, ortalarda özel isimlerden zaten dikkatimizi çekiyor. Ulu Kışla yolundan Orta Anadolu'ya demiş. İlk sevgiye benzeyen ilk acı, ilk ayrılık, yüreğimin yaktığı ateşte hava ılık. E, gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Arkada zincirlenen yüksek Toros dağları. Önde uzun bir kışın soldurduğu etekler, sonra dönen dönerken inleyen tekerlekler derken bir Anadolu manzarası, Anadolu tasviri yolculuk esnasında tasvir ediliyor. Yani o zaman burada milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirlerde neyi gördük? Vatan, millet sevgisi olabilir, Anadolu manzaraları olabilir, yine şiirde hece ölçüsü olabilir ve şiirlerde kafiye örgüsü olabiliyor. Peki hemen geçiyorum başka bir başlığımıza ve bambaşka bir başlığımız aslında. Toplumcuşiir veya toplumcu gerçekçi şiir diyoruz ki zaman zaman e, önceki e, müfredatta toplumcu şiir serbest nazım biçiminde de karşımıza çıkabiliyordu. Bir defa toplumcu şiir bizde Nazım Hikmet'in başlattığı bir şiir anlayışıdır. Marksist anlayışla e, özellikle sınıfsal çatışma üzerinden e, sınıfsal çatışmanın ortaya konduğu ve bu çatışmanın da sonlandırılması gerektiği ideolojisi üzerine kurulan bir anlayıştır. Burada her şeyden önce toplumcu gerçekçi şiirlere baktığımızda e, biçimsel bakımdan e, şiirlerimiz biçimce serbesttir. Yani biçimce serbest demek serbest şiir anlamına gelmez. Biçimce serbest demek şiirde ölçü gibi, kafiye gibi unsurların olmaması anlamına gelir. Yani neymiş? Ölçü, kafiye gibi unsurlarımız neymiş? Olmayacakmış. Çünkü burada e, özellikle estetik kaygılardan ziyade nedir şiir? Bir amaç için yazılır. Yani ideoloji diye diyoruz buna. İdeolojiyi aktarmada ne olacak şiir? Araç olacak.
Peki hocam burada toplumcu gerçekçilerin ideolojilerini biz nasıl anlarız? Burada biraz önce söylediğim gibi sınıfsal çatışma e, tasviri yapılır ve sınıfsal çatışmanın biteceği günlerin özlemi, bitmesi gerektiği vesaire gibi konular işlenir. Ve burada biz genelde e, yoksul halk tabakalarını görebiliriz. Emekçi insanların tasvirlerini görebiliriz. E, yani özellikle burada bundan sıyrılmanın umudu, ümidi bize verilebilir. Yine özellikle özgürlük teması vesaire işlenebilir. Peki hemen bakalım. Bu bir türkü, toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Güneşi içen kim olabilir mesela? Tarlada, bağda, bahçede çalışanlar olur. Bu bir övgü, alev bir saç örgüsü, kıvranıyor, kanlı kızıl meşale gibi yanıyor. Esmer alınlarında bakır ayakları çıplak kahramanların derken şöyle ayakkabısız tarlalarda çalışanlar aklıma geliyor ki ben de e, gençlik dönemimde okulun tatil olduğu günlerde köyümde bu şekilde çalışıyordum mesela. Ben de gördüm o kahramanları, ben de sardım o örgüyü, ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtiğim toprak çanaklarda güneşi, ben de söyledim o türküyü derken şöyle tarlada şöyle ıssız sadece e, börtü böcek sesinin geldiği yerde bazen türkü söyleyerek çalıştığımızda oldu. Yani burada e, bize emekçi sınıfının durumunu hatırlatan ifadeler kullanıldı gördüğünüz gibi. Yine derdin ekmeğini bölüştüğüm diyor. Türkülerle bizi ağlatan memleketim. Karadeniz'in Rumeli karı, tütünü. Bendeki türküler oldu ağlamaklı. Ben de türküler oldu dizim dizim. Doldurdum sineme ciğerlerimi. Doldurdum derdi mihneti. Pamuk tozunu, bakın dikkat, kömür tozunu derken kim pamuk tozu yer, kim kömür tozu görür? Elbette ki çalışan, emekçi, köylüler, ırgatlar, işçiler yapar değil mi? Memleketimin şarkıları kadar acı çektim. Ben Ahmet Çavuş'um, açtığım kurşunlar gitmedi. Attığım kurşunlar gitmezdi boşuna. Şimdi kuzgunlar iner taze leşime. İki kere kesemden everdiğim, dost dediğim kıydı bana derken böyle yoksulluğun, yoksulluğun ortaya çıkardığı bir takım olumsuzluklardan ele alınmış olabilir. E, burada aslında e, özellikle biçimsel anlamda serbestlik derken şunu unutmayalım. Aslında burada basamaklandırılmış şiir vardır. Yani özellikle Nazım Hikmet'in şiirlerinde şu şekilde e, alt alta sıralanan merdiven gibi basak, basamaklandırılmış şiirlerde olur. Ama bizim verdiğimiz e, şiirler bu şekilde değil de e, içerik itibariyle rahat bir şekilde ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. E, yani cevabı yine bulabildik. Peki.
Ee, devam edelim. Üçüncü bir şiir anlayışı var. Önemli bir şiir anlayışı. Safşiir veya özşiir anlayışı diyoruz. Saf veya öz demek e, içinde kendisi dışında hiçbir şey barındırmayan şi, e, şiir anlayışı demek. Yani şiir her şeyden önce bir edebiyat türü, edebiyat bir sanat türü ve sanat da her şeyden önce insanların karnını doyurmaktan ziyade e, nedir? E, estetik duygularını tatmin etmektir. Safşiir dendiği zaman o zaman şiirden biz sadece ama sadece ne bekleyeceğiz? Arkadaşlar sanatsallık bekliyoruz. Yani burada özellikle ama özellikle ilk anlattığımız milli edebiyat zevki ve anlayışını sürdürenlerdeki gibi milliyetçilik vesaire kesinlikle geçmez. Yani burada, burada unutmayın, toplumsal mesaj olmaz. İkinci maddede anlattığım toplumcu şiirdeki gibi ideolojik bir propaganda, bir araçsallaştırma olmaz. Yani bu tür şiirlerde ideoloji olmayacak. Yani şiir tamamen ne olacakmış? Sanatsal kaygılarla estetik duyguya ne yapacak? Hitap edecek. Peki estetik duygulara hitap ederken bunu neyle yapabilirler? E, saf şiircilerde biçim önemlidir. Yani biçime önem verirler. Yani biçim derken bunlarda ahenk ögeleri önemlidir. Yani gördüğünüz gibi bakın soldaki şiire bakıyorum. E, nazım birimi var dörtlük ama illa nazım birimi olmak zorunda değil. E, yine şiire bakıyorum. Büyük ihtimalle saydığımızda burada hece ölçüsü var. Hece ölçüsü kullanabilir. E, yine satır sonuna baktığımız zaman gördüğünüz gibi bakın e, servi evi durmadan uykudan e, bir kafiye e, olduğunu görüyoruz. E, yine o zaman safşiirde şiirin e, o estetik yanını oluşturan ahenk ögelerinden hece gibi, kafiye gibi unsurlardan yararlandığımızı ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bir de safşiirde sanatsallığı biz neyle yapabiliriz arkadaşlar? İmgesellikle yapabiliriz. Yani e, sanatsal bir dil kullanırız. kullanırız. E, yani söz sanatlarına e, başvurarak e, nedir? O şiirdeki ahengi, anlam derinliğini sağlamış oluruz. Peki burada soldaki şiirimizin birinci dörtlüğüne bakalım isterseniz. Her şey yerli yerinde, havuz başında servi, bir dolap gıcırdıyor uzaklarda durmadan, eşya aksetmiş gibi tılsımlı bir uykudan. Özellikle burada eşya aksetmiş gibi tılsımlı bir uykudan diyor. Sarmaşıklar ve böcek sesleri sarmış evi derken burada anlaşılır bir dil var ama sanatsallık da var. Ee, değil mi arkadaşlar? Sağdaki örneğe bakalım.
E, çıngıraksız, rehbersiz deve kervanı nasıl, ipekli mallarını kimseye göstermeden, sonu gelmez kumlara uzanırsa muttasıl, ömrüm öyle esrarlı geçecek ses vermeden diyor. Ömrün esrarlı geçmesi mesela sanatsal ifade. Ya da son bölüme bakalım. Ve böylece bir bu ömür bu ömür her dakika bir buz parçası gibi kendinden eriyecek. Semada yıldızlardan, yerde kurtlardan başka yaşayıp öldüğümü kimseler bilmeyecek diyor. Burada e, imgesellik var. Bir de şunu söylemeyi unuttuk aslında. Bireysellik, e, bireysel temalar söz konusu. Yani burada toplumsal mesaj yoksa, ideolojik mesaj yoksa aşk olabilir tema olarak, e, tabiat olabilir, yalnızlık olabilir, ölüm olabilir. Yani nedir? Bireysel temaları işlemiş oluruz. O zaman saf şiirde o zaman ahenk ögelerine de önem veriliyor, biçimsel ögelere. Artı şiirde neymiş gördüğünüz gibi biraz e, bireysel temalar var. Peki geçiyorum yedi meşalecilere. E, yedi meşaleciler dendiği zaman aslında şunu unutmayalım. Yedi meşaleler de aslında saf şiir anlayışının neymiş? Saf şiir anlayışının içerisinde geçerler. Yani aslında unutmayın, yedi meşaleciler de birer nedir? Saf şiircidir. Ama yedi meşale diye özellikle bir e, topluluk var. Bu topluluk bin dokuz yüz yirmi sekizde ortaya çıkıyor ve beş hececilere karşı olarak ortaya çıkan bir şiir anlayışı. E, beş hececilerin o özellikle sade diline karşı biraz daha böyle imgesel, sanatsal şiir yazma e, iddiasını güderler. Yani saf şiirdeki gibi şiirdeki ahenk unsurlarına önem verirler. Bakın gördüğünüz gibi kafiyeler var değil mi sonlarda? Belki nazım birimi yok. Belki ölçü göremiyoruz ama en azından bakın ne var burada? Kafiye var değil mi? Ee, yine içerik itibariyle baktığımızda çiçeğin rengi soldu bitti şarkısı kuşun, yol tenha, dal mecazsiz, su durgun, tabut yapılan tahta, ev ev taşınan odun, bahar ümit yerine ey kış içinde korkun derken bireysel bir tema var. Ee, ben artık korkmuyorum, her şeyde bir hikmet var. Gecenin sonu seher, kışın sonunda bahar. Belki de bir bahçeyi müjdeliyor şu duvar derken. Arkadaşlar en sonunda ümitler içindeymiş, çok şükür öleceğiz diyoruz en sonunda gördüğünüz gibi. Burada biraz bizi ölüme götüren, sonu hatırlatan yine nedir arkadaşlar? Ölümü işlemiş bir şiir. O zaman yedi meşalecilerde tekrar ediyorum, saf şiir anlayışı içerisinde zaten geçiyor. Şiirde ne oluyor? Estetik kaygı ön planda, bireysel temalar ön planda diyoruz. Peki o zaman geçelim önemli bir başlığımıza yine. Garip şiirini biz nasıl anlayacağız hocam diye bize geliyor. Bir defa garipçiler dendiği zaman kabaca şöyle büyük harflerle ben ne yazıyorum biliyor musunuz? Serbest şiir yazıyorum. Ama hocam toplumcu şiirde de serbestlik vardı.
Evet, orada serbestlik vardı ama biçimsel serbestlik vardı. Konu bakımından bir serbestlik e, tam anlamıyla yok. Neden? Çünkü orada şiir ideolojinin emrinde ve aslında doğrudan veya dolaylı ideolojiyi anlatmak durumundaydı. Oysa garipçilerde şiirde e, bir defa ölçü gibi, kafiye gibi, hatta dil itibariyle söz sanatları nedir arkadaşlar? Olmamalı. Yani şiirde ölçüye, kafiyeye, söz sanatlarına gerek yok. Hatta bunun dışında tematik açıdan baktığımızda şiir basit e, insanların basit durumlarını, e, basit yani basit yani sade bir dille ne yapmalı? Yani şairanelikten uzak bir dille anlatmalı. E, dolayısıyla e, garip şiirine baktığımızda e, bakın satır sonlarına baktığımda e, şunu görüyorum. Yani ölçü yok. Şurası uzun bir dize, burası kısa. Bakın ikinci bölümde mahallemizde diyor. Sonra bakın kısa uzun dize var. Yine üçüncü bölüme bakıyorum. Yani büyük ihtimalle hece ölçüsü falan yok. Satır sonlarına bakıyorum. Bakın kafiye kaygısı var mı? Hiçbirinde e, kafiye vesaire göremedik. İşte garip şiirinde biçimsel serbestlik söz konusu. Aynı zamanda garipçilerde o aşk gibi, ölüm gibi o büyük ana yaygın temalar değil de bazen şiire konu olamayacağını düşündüğümüz şeyler bile şiirin konusu olabilir. Peki bakalım, bir de içerik itibariyle bakalım. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını. Günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Bakın burada bir Süleyman Efendi diye birisi var. Ayağındaki e, nasır, çektiği nasır acısından bahsedildi. Kundurasının vurmasından vesaire bahsedildi. Yani bu normal hayatta olan şeyler değil mi? Basit sıradan durumları şiirin konusu yaptılar. Yine mahallemizde senden başka ağaç olsaydı seni bu kadar sevmezdim. Fakat eğer sen bizimle beraber kaydırak oynamasını bilseydin seni daha çok severdim. Bakın mahalledeki kaydırak e, işte oynamasını bilseydim ağaç seni severdim. Yani ağaca şiir yazmış. Güzel ağacım sen kuruduğun zaman biz de inşallah başka mahalleye taşınmış oluruz. Dedim. Bakın çok öyle e, derinlikli, imgesel, sanatsal bir dilin olmadığını ne yapıyoruz burada? Görüyoruz. Peki üçüncü metne bakalım. Biri bir koca görür rüyasında yüz lira maaşlı kibar bir adam. Evlenirse dire taşınırlar, mektuplar gelir adreslerine.
Sen Yuva Apartmanı, bodrum katı, kutu gibi bir dairede otururlar. Ne çamaşıra gidilir artık ne cam silmeye. Bulaşıksa kendi bulaşıkları, çocukları olur nur topu gibi. Elden düşme bir araba satın alınır. Kızılay bahçesine gidilir sabahları, kumda oynasın diye küçük Yılmaz kibar çocukları gibi. Derken bakın basit sıradan insanlar şiirin konusu olmuş değil mi? Evet, garipçiler niye garipmiş o zaman gördüğünüz gibi e, şiirde hiçbir kuralı kabul, kabul etmemeleri bir garip mesela. E, aşk gibi, doğa gibi bir sürü yüce temalar varken çok basit durumları şiire konu edinmeleri garip gördüğünüz gibi değil mi? Peki o zaman geçiyoruz hemen mavicilere. Unutmayalım aslında maviciler de e, genelde genelde son dönem yayınlarında toplumcuşiir e, ünitesi içinde geçiyor. Ama mavicileri net bir şekilde bir yere konumlandıracaksak şöyle konumlandırmak lazım. E, toplumcuşiir ile e, aslında birazdan bahsedeceğimiz ikinci yeni arasında köprü özelliği gösteren nedir arkadaşlar? Bir şiir anlayışı. Ve Attila İlhan'ın özellikle e, çok ağırlıklı olarak e, egemen olduğu bir anlayıştır. Genelde maviciler dendiği zaman Attila İlhan aklımıza gelir. O olmasa Ahmet Oktay genelde kullanır. E, peki maviciler e, toplumcuşiir ve e, ikinci yeni arasında köprü derken e, nedir arkadaşlar? Gerçi burada özellikle e, birinci yeni ilişkilendirmek de gerekiyor. Maviciler birinci yenicilere yani garipçilere biraz nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Tepkidir. Bunu unutmayalım. Çünkü garipçiler biliyorsunuz biraz önce anlattık. Basit sıradan durumları basit sıradan bir dille anlattılar. E, maviciler e, garipçilerden farklı olarak şiirde e, dilin biraz kapalı olması gerektiğini savundular. Yani bunun dışında mavicilerde biçim yine serbest. E, bunda sorun yok. Yani garipçiler gibi e, burada nazım birimi kaygısı yok. E, gördüğünüz gibi ölçü kafiye kaygısı yok. Yani biçimci serbest ama dil itibariyle nedir? Kapalı şiirdir. Ama e, burada kapalılık bir sonraki ünitemizde anlatacağımız ikinci yene kadar anlamsızlığa varan bir kapalılık değildir. E, yine toplumcuşiir ile ikinci yeni arasında köprü derken e, aslında e, maviciler içerisinde de bazı şiirlerde biz e, zaman zaman toplumcu anlayışın e, görüldüğünü, zaman zaman ideolojik mesajlara varan e, örneklerin olduğunu görüyoruz. Ama burada kuru bir ideolojiden ziyade yine sanatsallığın dil itibariyle e, öne çıktığını, yani anlamın biraz kapalı olması gerektiğini e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Peki burada bakalım e, dil itibariyle karanlığın insanı delirten bir ihtişamı vardır. Bir defa karanlığın insanı delirtmesi bir imgedir mesela, sanattır. Yıldızlar aydınlık fikirler gibi derken benzetme, tavanda salkım salkım, bu gece dağ başları kadar yalnızım derken bir mübalağa var. Bakın yalnızlığı anlatırken biraz ne oluyor? E, söz sanatına başvurmuş değil mi? E, dolayısıyla maviciler de e, nedir? Şekil itibariyle serbest e, ama dil itibariyle biraz daha ikinci yeniye doğru yaklaşan, sanatsallığı önceleyen bir topluluğun, anlayışın adıdır. Peki geldik yine dillere destan Ö S Y M'nin birkaç defa sorduğu bir ünite, yani ikinci yenicilere. İkinci yenicilerde <clears throat> mavicilerde olduğu gibi aslında nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Garipçilere tepkidir. Unutmayın neymiş? Garipçilere tepki diyoruz. Burada e, yine biçimsel olarak bunlar da serbesttir. Yani şiirde ne olmayacak? Ölçü, kafiye gibi kaygı olmayacak. Nazım birimi vesaire olmayacak. Peki o zaman garipçilere bunlar biçimsel olarak tepki göstermediler. Çünkü bunlar da serbest. Ne yönden e, tepki gösterdiler? E, bunlar içerik itibariyle, dil itibariyle gösterdiler ve dediler ki kardeşim şiir öyle basit durumları anlatmamalı. Artı şiir o basit durumları basit bir dille, yani basit, sıradan, sanatsallıktan uzak bir dille anlatmamalı. Yani şiirde anlam burada kapalı olacak, imgesel olacak, unutma, söz sanatı olacak yani. Hatta bakın, hatta diyoruz. Burası önemli. Anlamsızlığa varan şiir yazacaklar. Yani hatta e, zaman zaman e, kitaplarda soyut şiir kavramı da geçebilir bunlar için. O zaman ikinci yenicilerde anlam bayağı bir kapalı olacak. E, imgesellik daha yoğun olacak. Hatta zaman zaman anlayamayacağımız, anlam veremeyeceğimiz ne olması gerekiyormuş? E, bir ifade içermesi gerekiyor. Peki bakalım şimdi soldaki şiire. Şimdi bir güvercinin uçuşunu bölüşüyoruz. Güvercinin uçuşunu bölüşme. Bakın daha ilk dizede sanat var. Gökyüzünün o meşhur maviliğiyle, gökyüzünün o maviliğinin meşhur olması bakın sanatsallık yine. Uzun e, saçlı iri memeli kadın bir Akdeniz şehri çıkabilir içinden derken içinden Akdeniz şehri çıkması. Bakın ne oluyor? E, bunları bize birisi açıkla. Burada şair ne demek istiyor dese, yani herkes kendine göre bir şey yorumlamaya çalışır. Herkes kendine göre bir şey çıkarmaya çalışır değil mi? Peki solda bir başka şiirimiz var. Bakın yine bu kapalılık, e, aşırı sanatsallık var mı diye bakıyoruz. Bir kırlangıç, bir su birikintisi, bir parça gök.
Bir şiirden düşmüş olmalı bunlar. Bakın yani kırlangıcın, su birikintisinin ve gök, bir parça göğün şiirden düşmüş olmalı e, olması bir imgeselliktir. Yani ne, ne demek istiyor burada? Şiirden düşer mi böyle bir şey? Düşmez. Böyle diyordu yoldan geçen biri derken bakın burası ne oluyor? Yine yukarıya bağlanmış ve şiirde şairin ne anlattığını biz net bir şekilde ne yapamıyoruz? Çıkartamıyoruz. İşte ikinci yenicilerin özelliği neymiş? Soyut, kapalı, anlamsızlığa varan şiir yazmış olmaları diyoruz arkadaşlar. Peki hemen artık son bölüme geldim. Ee, son bölümde e, bu kitapta aslında şöyle geçiyor. Dini, mistik ve gelenekçi anlayışı sürdürenler diye geçiyor. Fark etmez. Zaten dini ve mistik olunca e, geleneğe genelde sahip çıkılır zaten. E, çünkü e, bu tür anlayışlar e, gelenek üzerine zaten e, gelenek üzerine inşa edilmiş, birikimle gelmiştir. Onun için o ifadeyi kullanmadım. E, yani dini ve mistik anlayışı sürdürenler e, ve yine bu grup içerisinde e, ayrıca Hisarcılar diye bir grubumuz var arkadaşlar. E, şeyi unutmayalım, dini derken yani dini işte bizde özellikle bu grup içinde geçen insanlar ne yapacaktır? İslami hassasiyetlerini dile getirecekler. E, yekpare, e, yek vücut, e, hepsi aynı e, ağızdan e, şiir yazdı diyemeyiz. Kimisinde mistik e, yan öne çıkar. Kimisinde İslamcılık, siyasal İslam öne çıkar. E, kimisinde Anadolu İslam'ı öne çıkar. E, kimisinde milliyetçi, muhafazakarlık öne çıkar. Ama e, neticede bunların şiirlerine baktığımız zaman da e, zaman zaman ölçü kafiye olabilir. E, ama ölçü kafiye olmadan da yine yazabilirler. E, bu grubun şiirlerini biz genelde biçimden ziyade içerikten yaparız arkadaşlar. Burası önemli. Yani içeriğe, temaya, konuya baktığımızda anlayabiliriz. Burada Hisarcılarla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Hisarcılar e, özel bir gruptur. bin dokuz yüz elli seksen arasında e, Hisar dergisi içinde yazıları bulunan veya işte bu dergi etrafında toplanmış sanatçılardır. otuz yıl boyunca birçok sanatçının yazısı çıktığı için birçok isim bu grubun içinde e, gelebiliyor. E, yine Hisarcılarda da özellikle geleneği yıkmadan yeniliğe sahip çıkmak ve artı bir de e, öz Türkçecilik diye tabir ettiğimiz e, yabancı kelimelerin tamamının atılmasına karşı çıkmışlar ve yaşayan Türkçeyi, yaşayan dili savunmuşlardır. Peki o zaman hemen bakalım. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harfleri aciz tutuyor. Bağışlamanı dilerim derken bunu biz kimden diliyoruz? Allah'tan. Sana zorsa bırak yanayım, kolaysa esirgeme derken bakın yine Allah'a dua ediyor.
Hayat boş bir rüyaymış bakın. Dünya gelip geçici diyor yani. Bağışlamanı dilerim. Sonra hayat boş geçti. Gelin geri kalan korkulu her adımın dolu olsa işe yaramaz katında biliyorum bağışlamanı derken bakın burada nedir bizim o divan edebiyatında gördüğümüz veya halk edebiyatında, tekke edebiyatında gördüğümüz hani Allah aşkı, Allah'a bağlılık, ilahi aşk gibi konulardan çok bahsetmiştik. Ona yakın yani mistik bir şiir var diyoruz burada. Yine ikinci metne geldiğimiz zaman bakın Beyazıt'ta Müslüman güvercinler demiş. Bakın burada e, Müslümanlıktan bahsediyor. Ee, yine kanat vurdukça sıcak zamanlara, bir şadırvanda serinler, gökkubbe, kuşçuklar ve kuşlar pazarına bir Selçuklu gelir uzaklardan, bir Osmanlı geçer derken bakın nedir? Burada tarihte Selçuklulardan, Osmanlılardan bahsediyor. Yani geleneğimiz, tarihimizi anıştıran, hatırlatan nedir? İfadeler var. Yani burada dini, mistik şiir diyebiliriz. Hisarcılar grubundan yanlış hatırlamıyorsam Mehmet Çınar, pardon Mustafa Necati Karaer'e ait bir şiirdir bu. Ee, burada gördüğünüz gibi e, nedir yine? E, Müslüman ifadesinden anlıyoruz burayı. Peki Kudüs'e şiir gömlek dikişi annenin gösterir yönümüzü iğneden çıkan ipliğin konumu karaya dikdörtgen annenin çocuk yanındaki izi derken şurada Kudüs ifadesi geçiyor. Yani bu da Kudüs e, Müslümanların kanayan yarası olarak geçer biliyorsunuz. E, ve e, özellikle Kudüs'te e, ağıtlar yakılır, şiirler söylenir. Bu da İslami duyarlılığı, e, hassasiyeti içeren bir şiir olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım sizin için güzel bir tekrar olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.